TÜRKİYE ekonomisinin lokomotif sektörlerindeki şirketlerin kamuoyu nezdindeki itibarını ölçümleyen TÜRKİYE İtibar Endeksisi'nde sona gelindi. Detayları TÜRKİYE İtibar Endeksi Platformu Yürütme Kurulu Başkanı Can Çağdaş'tan dinleyelim.
Bir kere Türkiye'nin 12 büyük sektöründe önce her sektörün itibarını ölçeceğiz. Bunu yaparken de o sektörün büyük oyuncusu olan şirketlerin de itibarını ölçeceğiz. Ve bunu Mart başında yayınlayacağız. Elde edilecek raporlarda ölçümlenmiş olan şirketler kendi itibar değerlerini görecekler ve bu kendi itibar değerlerinin rakiplerinden ya da o sektörün en çok tanınan kurumundan nerelerde ayrıştığını, nerede farklılaştığını görecekler. Bunun alt detayını görecekler, neden farklılaştıklarını görecekler ve bunu kamuoyu nezdinde görecekler. Bu bir sosyal paydaş araştırması değil, kamu araştırması. Daha sonra buradan yola çıkarak kurumlar kendi itibarlarını arttırabilmek için daha derinlemesine araştırma yaptırmak durumunda olurlar. Ve bunu kendi yönetimlerinde bir süreç haline getirebilirler. Bunu yapanlar zaten geleceğe daha güçlü varacaklar ve itibarlarını yönetenler uluslararası platformda çok daha güçlü olacaklar. Biz buna imkan sağlayabilir isek ve her yıl bunu tekrarladıkça aradaki farklılıkları da kurumlarımıza gösterebildiğimiz zaman zannediyorum herkesin çok dikkatini çekecek ve bu çok önemli olacak.
Görünmeyeni ölçmekle yola çıktık. Biz görünmeyeni ölçecektik. Dolayısıyla da sevgili Erkan'a biz bunu çok farklı boyutlara taşıyalım ve bir üniversite yanımızda olsun, bir araştırma şirketi yanımızda olsun ve çok ince ayrıntılarla işe girişelim demiştim. Bunu söylerken de söyleme amacım çok açıkçası <clears throat> bildiğiniz üzere pek çok dergi kendi başına ölçümler yapıyor. Bunun kriterlerini bilmiyoruz. Ama orada çıkan listeler o kadar önemli ki, çünkü kurumların hisse değerlerini arttırıyor <clears throat> ve insanların onlarla iş yapmasını ya da yapmamasını gerekli kılıyor.
Dolayısıyla konuşmak yerine işi yapmak ve bunu doğru biçimde iletmek bizim görevimiz olsun dedik. Bildiğiniz üzere Marketing Türkiye, pazarlama ve pazarlama iletişimi alanında etkin bir dergi. Çünkü burada olmanın bir gereği olması gerekiyordu. Paranın harcandığı yer, yani itibarı elde etmek üzere yapılan çalışmaların tamamı bizim tarafımızda oluşuyor. Biz eğer bunu doğru ifade edersek paranın doğru harcandığını ve hocamın da dediği gibi olanla olması gerekli alan arasındaki yeri doğru tespit edip doğru noktaya taşımak gerektiğini ifade ettik. Bence çok hayırlı bir iş başladı. Kurumlar kendi itibarlarını bilecekler, hisse değerlerini artıracaklar ve ekonomi çok daha hızlı bir tur atacak diye düşünüyorum. Hayırlı olmasını diliyorum. Marketing Türkiye olarak da biz üstümüze düşen görevi yerine getireceğiz.